Tamam mıyız çocuklar?
Berk geliyor abi. Biraz bekleyeceğiz.
Hayırdır birader?
Sus, kes sesini!
Ne oldu, ne
Yürü hadi, yürü dedim! Otur lan yerine! Kesin sesinizi! Sesinizi de çıkarmayın, anladınız mı? Hadi, acele et, acele et!
Hazır mı devre? Tamamdır.
Kolay gelsin komutanım.
Sağ ol. Vay be, sen bile yaşlandın Barca.
Sen yaşlanmıyorsun komutanım.
At yalanı, seveyim inananı.
Abi çevirme. Prensler de orada. Geri, geri, geri. Çık geri. Çabuk, çabuk. Acele et, acele et. Hadi, hadi yürü, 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 yürü. Yürü hadi.
Çabuk, çabuk.
Acele et, acele et.
Koş, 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 arabalara koş. Çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk topla.
Hadi lan hadi, hadi oğlum çabuk.
Abi ne yapıyoruz?
Sus lan, sus, sus! Düşünüyorum. Bunlar laf dinlemez. Üstleriyle pazarlık edeceğim. Çıkarın lan telefonlarınızı. Hadi, hadi acele edin. Tamam, tamam. Arayın annenizi babanızı. Haber verin. Hadi. Emniyeti bir boğdurayım da. Bakalım nasıl gelecekler üstüme. Git o polislere söyle. Bir adım atacaklarsa çocukları düşünerek atsınlar. Aç kapıyı. Hadi defol.
Hadi, hadi. Çabuk.
Yardım edin! Yardım edin!
Ya durun. Ben ben servis şoförüyüm. Bir adım atarlarsa öldüreceklerini söylediler. Ne olur komiserim yardım edin.
Gel. Gel abicim gel. Gel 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 gel. Gel böyle gel. Gel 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 gel. Geç karşıya geç karşıya geç. Geç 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 geç. Bin arabaya.
Müsteşar, bir helikopter istiyorum. Ona bineceğim. Çocukları da yanıma alacağım. Helikopter Balkan ülkesine inince çocukları serbest bırakırım. Bir saatim var. Ona göre.
Hemen harekete geçmeyin, beklemede kalın.
Evet müdürüm, beklemedeyiz. Emniyet yangın yeri. Anaların babaların haberi olmuş. Cayır cayır arıyorlar emniyeti. Ha, burada böyle beklememizi istiyorlar. Hiçbir şey yapmamızı istemiyorlarmış. Çok güzel. Yağmur, haber var mı?
Çıktı şimdi ameliyattan.
Şükür. İyi mi?
Kanamayı durdurmuşlar ama
Ama ne?
ameliyat sırasında kalbi durmuş.
Peki iyi mi?
Bilmiyorlar. Uyanmasını bekliyorlar. Kritik bir dört saat bizi bekliyor.
Kritik ne demek kritik?
Uyanmama ihtimali var mı?
Öyleymiş. Siz neredesiniz? Yasemin perişan durumda. Gelin bir uğrayın.
Tamam bak geleceğiz biz. Sen bir orayı toparla, hemen geleceğiz biz. Adam ölüm kalım mücadelesi veriyor. Biz burada başka bir delilikle uğraşıyoruz.
Buyur kızım.
Teşekkür ederim.
Ne oldu, başka bir haber mi var?
Doktoruyla konuştuk şimdi. Kalbi durduğunda diğer organlar zarar görmüş olabilir diyor. Tekrar bakacaklar.
Bir son dakika haberiyle devam ediyoruz. İstanbul'da bir okul servisi öğrencileriyle beraber kaçırıldı. İstanbul'un çıkışında yer alan
Ay yok artık ya, delirmiş bu insanlar.
Ne oldu?
Okul servisini kaçırmışlar.
Tamam kızım, biz oradayız. Sen nereden biliyorsun?
Nasıl ya?
Olayla ilgili gelişmeler anında.
E, kantindeyim, haberler veriyor.
Ekrem'in işi.
Anaları babaları deli olmuştur.
Tamam sen merak etme, bak o çocukları kurtaracağız, tamam mı? Sonra geleceğiz orayı, toparlayın orayı.
Abi dikkat edin.
Gergin bekleyişi sürüyor. Okul servisini kaçıranların kimliği ve ne istedikleri henüz...
Al işte, al işte tüm haber kanalları biliyor şimdi. Şerefsiz Ekrem ya.
Analar babalar perişandır şimdi. Ne yapacaklarını şaşırmışlardır.
Var ya, elimizi kolumuzu bağladı herif şimdi.
Alo efendim. Bir saniye. Komiserim, yetkili birim işte.
Ha. Ben komiser Mustafa Kerimcan.
Kerimcan komiser. Birazdan bir helikopter gelecek oraya. Ekrem'i alıp bir Balkan ülkesine götürecek.
Tam nereye götürecek helikopteri söyleyin, biz oradan Ekrem'i alırız.
Dediğimi duymadın galiba. Bir Balkan ülkesi diyorum.
Adamı salıyor muyuz yani?
Başka çare yok.
Çocuklara ne olacak?
Güvence olarak alıyor. Gittiği ülkede indiği an teslim edecek.
Etmez. Aynı pazarlığı Yüksel Amir için yaptık. Şimdi adam komada. Ya çocuklara bir şey olursa?
Tartışma benimle.
İndiğinde oranın polisine teslim olmamak için tekrar çocukları kullanacak.
O da o zaman düşünülür.
Ne demek düşünülür? Çocuklara bir şey olursa?
Kimsin sen? Emir mi sorguluyorsun?
Ben yanlış emri sorgularım.
Uzatma. Oraya bir ekip geldi. Bölgeyi onlara devret.
Devralıyoruz arkadaşlar.
Burası biz de devralıyoruz.
Neyi devralıyorsun lan?
Telefon ne söylüyorsa onu yapıyoruz biz.
Çekilmezsem ne olacak ha? Ne olacak lan?
Tamam, tamam, tamam. Bize bir dakika ver. Çekileceğiz.
Sen çekil.
Bak. Sence ben bu işi bırakır mıyım? Bir dinle bak bana. Biz bunu çözeceğiz, tamam mı? Dikine ise dikine gireceğiz. Ama bir güven bana. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.